Herkese merhaba, önümde bir Galaxy Tab S on F E Plus var ve size gece ışığı ya da göz konforu modunu nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları açarak başlayalım ve burada sol bölümde aşağı kaydırıp ekran seçeneğini bulmamız gerekiyor. Sonra göz konforu kalkanına gidelim ve özelleştirme yapmadan sadece anahtara dokunarak bunu açabilirsiniz. Ekranın biraz sarımsı ya da kehribar rengine döndüğünü görebilirsiniz. Bu mavi ışığı filtrelemek içindir. Bunu özelleştirebilirsiniz. Bu seçeneğe dokunmanız yeterli ve burada bir anahtarımız var. Sola kaydırarak ekranı daha soğuk, sağa kaydırarak ise daha sıcak yapabilirsiniz. Ayrıca bir zamanlamada ayarlayabilirsiniz. Her zaman açık seçeneği manuel bir seçenektir. Bunu gün batımından gün doğumuna kadar ayarlayabilirsiniz ve burada cihazınız temelde gün batımı ve gün doğumunun ne zaman olduğunu kendisi belirleyecektir. Bu konum tabanlıdır veya özel seçeneğine dokunup başlama ve bitiş saatini sadece kaydırarak seçebilirsiniz. Bittiye dokunun. Yani bu seçeneğin manuel olarak özelleştirilmesi böyle ve eğer buna çok daha hızlı erişmek isterseniz sadece üst çubuğu aşağı çekin. Hadi burada aşağı çekelim ki bu kısa yollara ulaşabilirsiniz. Ve burada göz konforu kalkanı var. Üzerine dokunarak kolayca açıp kapatabilirsiniz. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.